Merhaba. Bugünkü hikayemiz Karga ile Tilki. Kara karga bir gün iri, güzel bir peynir parçası bulmuş. Kaptığı gibi ağacın dalına uçmuş. Tam yutmak üzereyken oradan geçmekte olan tilki onu fark etmiş ve peyniri elde etmek için hemen bir plan kurmuş. Ağacın altına iyice yaklaşmış. Karga kardeş, karga kardeş, sen ne güzel bir kuşsun. Simsiyah, pasparlak tüylerin var. Sesin de bu kadar güzel midir? Demiş. Karga sese kulak vermiş. Bu iltifat o kadar hoşuna gitmiş ki sesini de dinletmek istemiş ve ben sana bir şarkı söyleyeyim de gör derken peynir aşağıya düşmüş. Tilki peyniri kaptığı gibi oradan uzaklaşmış. Karga ardından baka kalmış ve her iltifata inanmaması gerektiğini o gün bir kere daha anlamış.